Mutlaka, mutlaka.
Kayarak aşağı ineriz yani. Bayağı öğrenmemiz lazım.
Tabii ki temkinli olmakta fayda var.
Evet. Hatta bizim Mahmudiye ilçesine yakın Çifteler ilçesinde bayağı eskilerden kalma bir saraç varmış.
Hı hı. Hı hı.
Onunla tanışacağım. Onun bilgilerinden, evet mutlaka onun bilgilerinden yararlanacağız.
Mutlaka onun tecrübeleri, bilgileri. Harika.
Ben kendimi geliştirmek çok, çok Türkiye'nin gelişmesini istiyorum.
Kesinlikle.
Yani tabii bu da bizimle olacak. Bu da öğrencilerin mutlaka.
Tabii bireysel olarak her birimiz üzerimize düşeni yaparsak sorun kalmayacak.
Yani kimse yerlere çöp atmazsa çevre kirlenmez diye düşünüyorum.
Kesinlikle teşekkür ederim. Devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Fuardan bahsedelim istiyorum. Direnli değil mi? Doğru söylüyorum.
Dresden.
Dresden. Dresden'le beraber gittiniz. Biren'le karıştırıyorum.
Evet.
Salı günü de Hipodrom'daydım.
Öyle mi?
Orada da Biren'le tanıştım ben.
<laughs> Bütün atların ismi özeldir.
<laughs> O yüzden karıştırıyorum artık isimleri.
Keyifli.
Çok özel, eminim şeydir, hani alınganlık ederler. İsimlerini biliyorlardır az önce Bilge ile konuştuğumuz <laughs> kadarıyla. Onlara duygusal bir yaklaşım içerisinde olmak gerekiyor.
Evet.
Fuardaydınız. Fuarda önemli katılımcılar vardı. Osman Bey de bahsetti. Sektörün önemli isimleri, uluslararası isimler vardı.
Evet.
Dolayısıyla çok güzel paylaşımlar yapıldığını düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Harika.
Sizlerin de bu anlamda çok iyi bir temsil ettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ülkemiz adına sektörü orada iyi bir temsille bulunduğunuzu düşünüyorum. Fuara ilişkin neler paylaşırsınız?
Bu bizim için önemli bir sıçrama noktası.
Hı hı.
Yani okul adına da, Türkiye Atçılığı adına da, biz okul adına değerlendirelim.
Evet. Evet.
Çünkü Osman Bey Türkiye Atçılığı adına değerlendirmeyi çok doğru bir şekilde yaptı.
Hı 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 hı.
Biz Osman Bey'le de öyle tanıştık bu fuar aracılığıyla.
Evet. Hı hı.
Kendisi çok değerli katkılar sağlayan, yani gönül veren.
Evet.
Zaten atçılık camiasına enteresandır.
Hı hı.
Bana hep söylemişlerdi, ben inanamıyordum.
Hı hı.
Atla temas edip de kötü insanla karşılaşmadım ben şu ana kadar. Yani harika insanlarla tanışma fırsatım oldu.
Kesinlikle.
Fuarda da yine aynen bunları yaşadık.
Hı hı.
Pek çok güzel insanla karşılaştık. Tabii vizyonumuzu da genişletiyor.
Hı hı.
Şimdi yurt dışından gelen ve oradaki sistemin unsurları, yani orada var olan sistemin içinde son derece efektif, etkin kurumlar geliyor, işletmeler geliyor, okullar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir işletme geliyor ama kendisinde okulu var.
Hı hı.
Şimdi hem ürün üretiyor, hem bir tarafta eğitim veriyor, bir taraftan at yetiştiriyor. Yelpazeyi hep ekonomi ve efektif verimlilik üzerine kurdukları için de şimdi bakınca çok şey edinebilme ya da onlardan fazla yararlanabilme fırsatı bulduk.
Hı hı. Hı hı.
Birçok insanın bir araya gelmesi, orada birbirleriyle iletişim kurması da çok güzeldi.
Hı hı.
Okula gidip öğrencilerimizle katıldık aynı zamanda. Biz 9 kişilik bir ekiptik.
Hı hı. Hı hı.
Atımızı da transfer ettik. Okul bu anlamda at transfer edebilen, işte getirip götürebilen bir yerdedir aynı zamanda.
Hı hı.
Bu da bize en uzak mesafelere gidebileceğimiz güvenini de verdi.
Evet.
Biz daha önce daha kısa mesafelerde at naklediyorduk.
Hı hı.
Bu böylelikle İstanbul'a da getiriyoruz. Demek ki Türkiye'nin öteki ucuna da gidebiliriz yani.
Gidebilir. Artık her yere gidebiliriz güveni geldi.
Tabii. Fuar Türkiye'de ilk.
Ben eminim bu devam edecek. Bunda herkes çok keyif aldı çünkü.
Kesinlikle.
Ve Osman Bey'e buradan şunu söylüyorum. Bu alanı büyütsünler, bize yetmeyecek seneye.
Değil mi? Yetmeyecek. <laughs> Evet.
Yani yetmeyecek.
Ki büyüteceklerdir çünkü talep yani fuardayken %40 tamamlanmış olması kesin büyütmeleri gerekiyor diye düşünüyoruz.
Tabii. Tabii tabii tabii. Kesin. Kesin, kesin, kesin.
Evet.
Oradaki dostlarımıza da çok çok selamlar buradan.
Evet.
Türkiye atçılığının sıçraması, yani patinaj yapmasın, sıçrasın istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekilde olacak. Yani birbirimizle anlaşacağız, birbirimizle paylaşacağız. Tatlı bir rekabet var. Yani sektör, tabii yani.
Olmalı da zaten. Yani yarıştan bahsediyoruz her şeyden önce.
Tabii yani zaten yani.
Tabii ki rekabet olacak. O rekabet biraz daha pozitif eksende ve sektörü ileri taşıması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen. Tabii yıkıcı değil, yapıcı olmalı.
Evet.
Binicilik sektörünün bu anlamda biraz da ondan
Hı hı. Binicilikten evet bahsedelim. Hı hı.
bahsetmedik. Yani ben burada çünkü atçılık ve binicilik fuarıydı ve binicilik ağırlıklı da geçti.
Tabii tabii. Hı hı.
Sektörün eminim önümüzdeki fuarda diğer unsurları da katılacak.
Hı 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 hı.
Türkiye Jockey Kulübü'nün orada standı vardı, geldiler.
Hı hı.
Son derece düz koşudan çok fazla at sahipleri oradaydı, dernekler oradaydı. İşte Arap Atı Yetiştiriciler Derneği.
Hı hı. Hatta yarış bile düzenlenebilir belki bu fuar kapsamında.
Ya niye olmasın ya?
Neden olmasın ileriki yıllarda daha farklı bir bakış açısıyla.
Neden? Tabii. Yani ve olmalı yani ve biz hatta ödülleri öyle noktalara getirebiliriz ki yarışlar isim alır.
Hı hı, hı hı.
Yani zenginleşir yani herkes bir hedeflenir.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Biz şimdi hedef yapıyoruz okul olarak, işte aman önümüzdeki fuara gideceğiz daha bu seneden planlıyoruz.
Evet. Tabii, tabii.
Şimdi binicilik sektörü eğer fotoğrafları görürseniz atla
Hı hı. Tekrar dönebilir fotoğraflarımız.
binicinin ya da kişinin bir arada olduğu ve bir arada yaptığı tek spor.
Hı hı.
Yani bedeninizi düşünün ve bacaklarınız yok, 4 tane bacağınız var, inanılmaz kuvvetli ve üstündesiniz.
Evet. Hı hı.
Harika bir duygu yani, harika bir duygu. Şimdi futbol oynamıyorsunuz, sahadan seyrediyorsunuz, sportif bir etkinliğin içindesiniz. Düz koşunun genel yapısı biraz böyle yani koşanlar var, siz de izliyorsunuz.
Hı hı. Şöyle fotoğraflarımızda. Hı hı.
Ama bindiğiniz zaman hayat değişiyor. Burada rahmetli, evet Ahmet.
Kesinlikle. Evet, rahmetle analım.
Evet. Şimdi binmek insana atın üstünde imparator gibi bir hisse kapıyor. Yani kendinizi imparator gibi hissedebilirsiniz.
Evet. Hakimsiniz çünkü değil mi?
Hakimsiniz.
Yani.
At size onu hissettirir.
Evet. Evet.
Ve ben buradan herkese yani en azından hayatında bir kere şöyle çok güzel, eğitilmiş, iyi bir tesiste ve bir antrenör denetiminde bir atla bir yarım saatlik bir tecrübe yaşamalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesin.
Çocuklarınızı mutlaka getirin. Binicilik kulüplerine gidiniz.
Hı hı.
Yani o atla bir temas etsin.
Temas etsinler.
Ve değişiyor, değişiyor.
Temas edince her şey değişecektir, değil mi? Kesinlikle değişiyor.
Bakın bizim kat etmemiz gereken nokta şu binicilikte.
Hı hı.
Nitelikli atlara ihtiyacımız var, eğitimli atlara ihtiyacımız var ve binici eğiten ve at eğiten insanlara ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bir taraftan bizim okullarımızın da bu anlamda rolü üstlenmesi söz konusu. Bizim öğrencilerimizin bir kısmı da bu alana yöneliyor çünkü.
Hı hı.
Ve biz ne yazık ki binicilik atını da üretmiyoruz. Dışarıdan alıyoruz. Binicilik sektöründe maalesef, evet.
Dışarıdan alıyoruz.
Ve maalesef ve eğitilmiş atları almaya çalışıyoruz. Konkur hipik dediğimiz atlayan ve performansları yüksek olan atları.
Hı hı.
Yani neden biz bu anlamda üretemiyoruz? Üretmek zorundayız. Ben hayal ediyorum, bakıyorum şimdi polisler, emniyet teşkilatı atlı birlikler kursunlar.
Evet. Evet. Evet.